Bir insanı esas tanımlayan şeyler davranışlarıdır. Birini hayatınıza almadan önce nasıl bir kişilik yapısı olduğuyla ilgili fikir sahibi olmak istiyorsanız, kendinize kontrol durakları inşa edebilirsiniz. Öncelikle bakmanız gereken bu insanın dış dünyasındaki insanlara nasıl yaklaştığıdır. Ailesine, eski eşine, çocuklarına, dostuna, sevgilisine, eski sevgilisine, patronuna, çalışanına, yemek yemeye gittiği yerdeki çalışana, sevdiğine, kızdığına, güçlü gördüğü birine, güçsüz gördüğüne, ihtiyacı olana, ihtiyacı olduğunda yardım istediğine, size, size ve size. İşte insanı tanımlayan şey tüm bu davranışlarının toplamıdır. Çünkü bazen biri tarafından söylenen sözler negatif tarafı kapatmak için fazladan gereksiz bir çaba da olabilir ya da bir hedefe ulaşmak, birini elde etmek için ekstradan tutamayacağı sözler verip kendini çok iyi de gösterebilir. Maskelerle gezenler vardır, unutmayın. O yüzden sözlerin çoğu zaman birer maske olabileceğini aklınızdan çıkarmayın. Bir insanı tanımak için söz ve davranışların tutarlı olup olmadığına bakın.